Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone'daki WhatsApp olayına biraz göz atacağız. Şöyle bir durum var. Genellikle biliyorsunuz hani cihazların kendi drive'ları oluyor. Onlara yedekler falan yapıyorsunuz. Mesela işte şu elimde bir tane Android telefon var. Bunda G Drive'ı kullanıyorsunuz. Burada bir iPhone var. Bunda da işte iCloud'u kullanarak yedekleme yapıyorsunuz. Ama şimdi bazı eksiklikleri var. Bazı yerlerde de şöyle bir durum oluyor. Güvenlik açığı yaratacağından dolayı çok fazla hani onlara izin vermiyorlar. O yüzden farklı yöntemlere gitmeniz gerekiyor. Mesela neden bahsediyorum? Şimdi siz telefonu yedekliyorsunuz. Yedekledikten sonra o yedeğin içine ulaşamıyorsunuz. Yani yedek tamam orada var ama içinde ne var ne yok hiçbirisini bilmiyorsunuz. Şöyle bir şey yapıyorsunuz mesela, aldınız telefonu işte sildiniz ettiniz. Yedek telefonun içinde geri yüklediniz. Mevcut verilerinizin üzerine yükleniyor. Mevcut veriler gidiyor falan, yani birleştiremiyorsunuz eski verilerle yeni verileri. Bunların üstesinden nasıl gelirsiniz? Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Mesela telefonun üzerinden de bazı şeyler göstereceğim. Hani oradan da nasıl ufak tefek yedekleme yaparsınız onları da konuşacağım. Ama daha detaylı olarak bir uygulama var. Onun üzerinden bunları nasıl yaparız onu konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bir telefon üzerinden bakalım isterseniz, sonra uygulama üzerinden de detayları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar WhatsApp'ımıza gireceğiz. Ben bir sohbetin içine girdim. Çünkü orada numaralar, konuşmalar falan görünüyor. O kısmı atladım tabii ki. Aşağı doğru indiğiniz zaman bakın sohbeti dışa aktar var. Tek tek sohbetleri böyle dışa aktarabiliyorsunuz. Bunda da şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela dışa aktar dediniz, medyaları ekleyin. İşte resim, video vesaire gibi medyaları ekleyin derseniz bayağı bir az bir şey gönderebiliyorsunuz. Ama bunları ekleme derseniz karakter sınırı var çünkü bunlarda daha önce detaylı olarak anlatmıştım. Bunları eklemeden yaparsanız da işte onlar eksik kalıyor. Sohbet onlara dayalıysa orada bayağı bir hani kafanız karışıyor. Şimdi mesela sohbete bunu eklemeden devam edelim. Hani öyle dışa aktaralım. Buradan maili seçtim. Mesela buraya Kaan Kaya diyelim. Kendi mailime hani göndereyim. Böyle bir şey yapalım. Şuraları sansürleyeceğim mecburen çünkü çok fazla hani başkalarının maili falan görünüyor. Bu şekilde bakın. Burada arkadaşımla yaptığım konuşmanın yedek dosyası oluyor. Ben bunu bir yere gönderebiliyorum. Ama ne oldu? Ben bugün itibariyle bunu yedeklemiş oldum. Yani sürekliliği yok. Sürekli kendisini yenileyen bir şey değil bu. Ayarlara gelelim. Şimdi burada tek tek yedekleme yapıyorsunuz. Yani tüm grupları, kişileri vesaire tek tek göndermeniz gerekiyor. Ya da sohbetlere geliyoruz. Sohbet yedeği var. Sohbet yedeğinden de yedekleme yapabiliyoruz. Tabii ki biraz önce konuşmuştuk ya, iCloud'a yedek yapabiliyorsunuz. Bazen bir sıkıntı var bunda, yarıda kalabiliyor. Bazen de bazı dosyaları hani gönderememiş oluyorsunuz. Onlara tekrar ulaşamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı olabiliyor. Bunun asıl sıkıntısı da şurada olabiliyor. Mesela şimdi buradan yedekleme yapıyoruz. Benim 1.67 GB. Ben çok fazla da dosya tutmam. Ona rağmen böyle bakın videolar ne kadar çok yer kaplıyor. Burada videoları dahil et demezseniz bayağı bir kazancınız oluyor. Şimdi bize iPhone ne verdi? 5 GB'lık bir yükleme alanı verdi ücretsiz olarak. Gelelim ayarlara.
Burada bakın bizim iCloud'umuz var. Giriş yapalım. Bakın iCloud alanımızda 5 GB alan var. Ben mesela fotoğrafları falan hiç yüklemediğim halde bir sürü yer kaplıyor. Buraya yükleme yaptıkça tabii ki burası doluyor. Siz de mesela hiçbir şey silmiyorsanız burası dolacaktır. Hani burayı ya arttırmanız gerekli ya da arttırmazsanız da yedekleme yapmayacaktır. O da size bir sıkıntı. Siz yedekleme yapıyor zannedersiniz ama yapmaz. Orada da büyük bir sıkıntıya düşersiniz. Şimdi arkadaşlar böyle sıkıntılara düşmemek için bilgisayarda yazılımlar var. Onlardan kullanmanızı öneririm. Mesela benim bilgisayarımda da yüklü. Birazdan göstereceğim. Zaten onun üzerinden anlatacağım. Ben orada her zaman yedeğimi tutarım. Çünkü şöyle bir durum var. Orada şunu da diyebilirsiniz. Abi sürekli yedek alman gerekecek. Yani orada da bilgisayara bağlaman lazım. Öyle değil işte. Hem öyle yedek alabiliyorsunuz hem de iCloud yedeğinize ulaşabiliyorsunuz. Hem de iCloud yedeğinizin içeriğine falan da bakabiliyorsunuz. Daha önce hatırlarsınız. G Drive konusunda da göstermiştim. O yedeklerin içine falan ulaşabiliyorsunuz. Aynı uygulamadan G Drive yedeğini de kullanabiliyorsunuz tabii ki. Şimdi isterseniz gidelim oradan hem bulut yedeklerine bakalım hem de uygulamanın diğer özelliklerine falan bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar uygulamamız Tenorshare'in iCareFone isimli uygulaması. Burada transfer yazmasının sebebi de şu. Bu cihazlar arası ya da bulutlar arası aktarım sağlayabiliyor. Yani neden bahsediyorum? Mesela şu elimde Android bir telefon var. Burada da iPhone var. Siz isterseniz Android'den iPhone'a, iPhone'dan da Android'e WhatsApp aktarmayı yapabilirsiniz. Hem mesela normal WhatsApp'ı destekler, hem GB WhatsApp'ı hem de WhatsApp Business'ı destekler arkadaşlar. Başka sohbet uygulamaları da var da onlar bize yaygın değil. Bunlardan dolayı WhatsApp transferde sanki aktarım yapıyormuş gibi algılayabilirsiniz ama yedek ve buluttan yedekleri alma gibi de yetenekleri bulunuyor. O yüzden dediğim gibi hani tek düze bir uygulama değil. Şimdi bunu buradan indirip kullanacağız. Diğer özelliklerine sitesinden de bakabilirsiniz. Sitesi zaten Türkçe. Buradan da kolaylıkla dediğim gibi bunları anlarsınız. Bunu indirip kuracağız. Ben de zaten kurulu, bu da sadece size göstermek açısından yapıyorum. Türkçe dil desteği olması da sizin için avantajlı. Yani yurt dışından falan izliyorsunuzdur, diliniz farklıdır, Türkçeyi zor anlıyorsunuzdur falan, o zaman dil de değiştirebilirsiniz. Hani buna bir miktar para veriyorsunuz ama hani kendinizi çok güvende hissediyorsunuz, onu söyleyeyim. Çünkü hani WhatsApp'ta önemli verileriniz oluyor. Gitti gitmedi hiç kafanız orada kalmıyor. Bakın uygulamamız açıldı. Bu Kik ve Viber'e çok girmiyorum. Mesela WhatsApp bizim için en önemli kısım. WhatsApp'a giriyoruz. Bakın ilk ekranda aktarım ekranı var. Bu da ne demek? Mesela buraya eklediğiniz cihazlarda aktarım yapabiliyorsunuz. Örneğin ekleyelim. Şimdi iki cihazı da bağladım arkadaşlar. Bakın buraya iki cihaz da geldi. Bunların isterseniz yerini de değiştirebiliyorsunuz şu şekilde. Diğer taraf zaten otomatik değişiyor. Bunların arasında aktarma yapabiliyorsunuz. Ya da birleştirme. Bakın. Mevcutta bir aktarma yaparsınız ama diğer cihazda da WhatsApp vardır. Onu da kullanacaksınızdır. Orada da verileriniz vardır. Onun üzerine de eski verileri direkt yenilerle birleştirebiliyorsunuz. Tabii ki aynı hesabın üzerine olması lazım. Onu da söyleyeyim. Şimdi bunu bu şekilde aktarım olarak kullanıyorsunuz. Aktarım olarak kullanmadınız diyelim.
Şurada yedekleriniz oluyor arkadaşlar. Bakın buradan yedekler alıyorsunuz. Birazdan daha detaylı bakacağız. Buradan da o yedeklere bakabiliyorsunuz. Benim mesela kendi yedeğim, daha geçenlerde almıştım. Ayın 14'ünde almışım. Bu yedeği istersem hem Android'e hem de iPhone'a yazdırabilirim. Bu yedek benim güvencem. Bunun içeriğine bakabilirim. Ne var ne yok. Bunun içinden hangilerini atmasını istiyorsam onları seçebilirim. Bu hepsine açık arkadaşlar. Mesela iOS'a yükle derim, Android'e yükle derim. İkisine de yükleyebilirim. Mesela şöyle deneme gibisinden göstereyim, işlemi yapmayayım. iOS'a geri yükle diyeyim. Cihazı seçtim. Şimdi geri yükle dersiniz. Bakın üzerindeki verilere yazılacak diye sizi uyarır. İsterseniz üzerindeki verilerin de yedeğini alabilirsiniz. Bu şekilde yazdırırsınız. Direkt olarak cihazınıza bu verileri atar. Bu kadar basit. Ben şimdi size bulutlardan da bahsedeyim. Bakın bu yedek kısmına geliyorsunuz. Cihazdan aktarım istiyorsanız cihazınızı bağlayıp böyle cihazın yedeğini alabilirsiniz. Bu şekilde. Ya da cihazı çıkarırsınız. Hiç böyle uğraşmadan. Mesela Android cihazınız var. Ya da Android'de yedeğiniz var diyelim. Google'da, G Drive'de yedeğiniz var. Bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Daha önce bunu göstermiştim. Hatırlayanlarınız vardır. Şimdi benim mevcut yedeğimi buraya indiriyor. Bakın burada benim telefon numaramla birlikte yedeğim görünüyor. Ben şu anda mevcut iPhone kullandığım için bu yedeğin boyutu ufak. Buradan diğer verilerimi indirip istediğim bir cihaza bunu kurabilirim. Bu Android tarafında. Bir de dönelim iPhone'a bakalım. Bundan çıkalım. iCloud'da da aynı şekilde. Şimdi yedekle diyorsunuz. Buraya iCloud'daki yedekleme şifreniz ve kullanıcı adınızı giriyorsunuz tabii ki. Giriş yap diyorsunuz. Hemen buradan indirmeye başlıyor arkadaşlar. Bakın yedekleme verilerini indirin diyor. Bu şekilde de bu indirmeyi yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında bunu da istediğiniz cihaza, bakın indirmeye başladı. İstediğiniz cihaza bunu kurabiliyorsunuz. Şimdi bunu da beklemeyelim. Geri gidelim. Tamam diyelim. Bu şekilde de iCloud'dan indirmenizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Cihazdan, G Drive'dan, iCloud'dan. Yani hem Android tarafını destekliyor hem iPhone'ları destekliyor. İsterseniz iPad'de falan kullanıyor da olabilirsiniz. O zaman da yaparsınız da. Hani sistem olarak söylüyorum. Buradan hepsi üstünden yedeğinizi çekebiliyorsunuz. Daha sonra içeriğine de tabii ki bakabiliyorsunuz rahat rahat. Buradan görüntülüyorsunuz. Bakın bu şekilde. Burada şunu da yapabiliyorsunuz. Ben şu anda halihazırda iPhone kullandığım için sadece onun yedeği var. Mesela bir yandan Android kullanıyorsunuzdur, bir yandan iPhone kullanıyorsunuzdur. Onların hepsinin yedeğini buraya alabilirsiniz. Herhangi bir sınırlama yok. Burada hem iPhone görünür, hem o görünür, hem işte iCloud yedeğiniz görünür, hem G Drive yedeğiniz görünür. Daha önce hatırlayanlar vardır. Onların hepsini göstermiştim. Hepsini buradan görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz de seçip yükleme yapabilirsiniz. İşlemler bu kadar basit arkadaşlar. Tekrar üzerinden geçelim. Buradan isterseniz veri aktarımını direkt yapabiliyorsunuz. İsterseniz verileri birleştirebiliyorsunuz.
Buradan cihazın ya da drive'ların yani bulutun yedeklerini alabiliyorsunuz. Mevcut yedeklere ulaşabiliyorsunuz. Onları bilgisayarınızın içine çekiyorsunuz. Buradan da dediğim gibi tüm yedeklerinize ulaşabiliyorsunuz. Onları ister cihazlara yüklüyorsunuz, ister içeriğine bakıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte WhatsApp transfer ve WhatsApp yedekleme uygulamasına baktık. Bu uygulamanın yetenekleri arasında transfer var, yedekleme var, yedekten geri yükleme var, cihazlar arası aktarma var. Hepsini destekliyor. Tabii ki cihazdan cihaza, yani mesela iPhone'dan iPhone'a bunları da destekliyor da hani onlardan bahsetmedik çünkü onlar kolay şeyler. Ama WhatsApp'la ilgili her şeyi bu uygulamada yapabilirsiniz. Ben gerekli linkleri falan aşağıya koyarım. WhatsApp'la ilgili böyle bir endişeniz oluyorsa, hani kendinizi güvende hissetmek istiyorsanız, çünkü bana çok ulaşan oluyor öyle WhatsApp konusunda sıkıntı yaşamış olanlar. Biraz onlar için yaptığım videoyu. O zaman bu uygulamayla kendinizi güvenceye alabilirsiniz. Sizin telefonunuza herhangi bir şey de olsa buradaki yedek duruyor. Başka bir telefona direkt yükleme de yapabilirsiniz. Gayet konforlu bir şey oluyor. Onu da söyleyeyim, ben bazen yapıyorum. Çünkü unutuyorum. Bazı şeyleri siliyorum. Telefonu mesela sıfırlıyorum. Bir şeyler deniyorum. Sonra geliyorum hemen buradan yedeğimi yüklüyorum. iCloud'da bazen yedek oluyor, olmuyor. Bazen onu açık bırakıyorum, bazen bırakmıyorum. Ama hiç kafamda böyle soru işareti olmuyor. Direkt buradan hallediyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük benim anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.